Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Yine muhteşem güzel bir gün var. Arkadaşlar bugünümüzü şöyle güzelleştirelim. Beraberce şöyle güzel bir manzaramızla. Tatil başlasın mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Tatilimizi başlatalım. Şöyle enfes bir manzaramız var. Yavaş yavaş inerken karşımıza böyle harika bir manzara çıkıyor. Evet, görüyorsunuz değil mi? Muhteşem. Şimdi şöyle bakalım biraz da. Görüyor musunuz? Harika. Şu merdivenlerden yavaş yavaş inerek şimdi şu karşımda gördüğünüz yerde yüzeceğim arkadaşlar, kısmet olursa. Bakalım doğanın tadını çıkartmaya başlayalım. Nasıl olacak göreceğiz. Evet, böyle güzel bir kayalıkların olduğu muazzam ve böyle güzel merdivenlerden indiğiniz bir yer arkadaşlar burası. Böyle geliyorsunuz suya kadar. Çok güzel bir manzara sizi karşılıyor tabii ki. Bakın şöyle bakalım birazcık. Çok güzel. Rüzgar da var. En sevdiğim hava arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu manzaranın güzelliğini. Evet. Sessiz ve sakin koylar arkadaşlar bunlar. Maviyi anlatmaya gerek yok. Şimdi beraber göreceğiz nasıl bir yer olduğunu. Birazcık da terliğimizi çıkartmış olalım. Beraberce şu anahtarımız var. Onu da koyalım buraya. Görüyor musun? Yavaş yavaş suya doğru giriyorum. Çok güzel arkadaşlar. Of. Su ne soğuk ne sıcak. Sıcak değil ama. Güzel, serin. Çok güzel. Evet arkadaşlar, doğanın tadını siz de çıkartmak istiyorsanız böyle çıkacaksınız dışarı ve tatilinizi başlatacaksınız. Tatil başlamıştır dedik ya arkadaşlar. Gerçekten sadece kendim için demiyorum. Sizler için de muhteşem, keyifli vakitler, günler diliyorum. Böyle güzel doğanın tadını çıkartmamak olur mu sizce? Size soruyorum. Evet. Suyun içindeyim şu an arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Nereye kadar geldik? Çok güzel. Muazzam güzel arkadaşlar ya. Tarifsiz. Şimdi burada yüzeceğim. Yanımda tripod yok. Yüzerken de çekmek isterdim kendimi ama evet yok. Sıkıntı değil arkadaşlar. Şöyle manzaramızı izleyecek olursak. Sessiz ve sakin çok güzel bir arkadaşlar koy var buralarda. Evet, şu yan tarafımız da güzel bir koy zaten. Muazzam. Mavi ve yeşilin buluştuğu, bakın. Mavi ve yeşilin buluştuğu Muhteşem bir yer burası. Sizler de böyle daha çok gördüğüm kadarıyla kalabalık yerlere e, özeniyor gibisiniz sanki. Bazı e, çok fotoğraf manyakları var. Yani sadece oraya fotoğraf çekilmek için, gitmiş olmak için gidiyor. Arkadaşlar hayatın tadını çıkartmanız gerekiyor. Birilerine bir şey göstermek zorunda değilsiniz. Biz bu çekimi yaparken birilerine bir şey gösteriyoruz ama buranın güzelliğini gösteriyoruz. Siz e, bu fotoğraf çılgınları, yani sadece gitmiş olmak için e, ne derler, göstermiş olmak için gitmek mantıksız. Hayatın tadını çıkarın, gitmişken çekersiniz zaten. Onlar bizi ilgilendirmiyor tabii. Herkes e, hür iradesinde özgürdür tabii. Bakın görüyor musunuz? Şöyle bir de kayanın orada böyle sanki mağara gibi. Çok güzel. İnanın çok güzel. Böyle güzel yerleri sizlere göstermek istiyordum arkadaşlar. Adana'ya geldiğinizde böyle güzel harika yerler var bakın. Enfes güzel arkadaşlar. Güneş ışığı alıyor olabilir ama çok güzel. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar sizle beraber. Birazcık da oturmuşken şöyle ayaklarımızı suyun içine. Çok güzel. O kadar çok güzel dedim ki arkadaşlar sayısını unuttum. Çünkü gerçekten de güzel yani. Evet. Mavi ve yeşil doğa harikası bir yer. Arkadaşlar doğada gerçekten bir sakinlik var. Bir huzur var, bir mutluluk var. Beraberce bu güzellikleri izlemiş oluyoruz. Ne stres, ne keder, ne gam, hiçbir şey yok. Çekememezlik, hiçbir şey yok. Hepsi güzel arkadaşlar. İşte burada yapmamız gereken doğanın tadını çıkartmak. Biz de şimdi onun tadını çıkartmış olacağız. Hepinize keyifli, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, aşkla kalın arkadaşlar. Deniz Yıldızı'nda kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.